Gelişim ve Farkındalık kanalımız Hayat Becerilerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün pozitif bir zihin yapısını nasıl oluştururuz onu konuşuyor durumda olacağız. Günde zihnimizden kaç düşünce geçiyor biliyor musunuz? Yaklaşık altmış bin düşünce geçiyor. Peki bunların ne kadar olumlu, ne kadar olumsuz sizce? yüzde sekseni negatif düşünce ve yüzde yirmisi sadece pozitif düşünce. Bilim insanlarının yaptığı araştırmaya göre insan zihninin negatif düşünme eğilimi daha fazla. Ve o yüzden biz her durumda aslında negatife düşünme eğilimindeyiz ve doğal olarak yaratılışımızda negatife yatkınız. Bunu bilen satış pazarlama uzmanları bu noktayı çok iyi kullanıyor. Dikkat ederseniz hep soruna temas ediyorlar. Sizin negatifi düşünmenizi ve rahatsız olmanızı istiyorlar ki harekete geçirmek. Açıkçası harekete geçmek için birazcık rahatsız olmamız gerekiyor. Peki zihnimizin bu doğuştan olarak negatif düşünme eğilimi, bir de negatif düşünce alışkanlığımız varsa ne duruma geliriz? Sanırım yaşam o zaman çekilmez hale gelir. Ama en azından negatif düşünceleri durdurabilirsiniz arkadaşlarım. Ve bu videonun sonuna kadar bunu konuşuyor durumda olacağız. Bir insana şöyle dediğinizi varsayın. Sen yakışıklısın, güzelsin ama bazen yalan söylüyorsun dediğinizde zihni nereye gidecektir? Tamamıyla yalan söylemeye gidecektir. O söylediğiniz güzel sözlerin hiçbir önemi kalmayacaktır. O yalancı dediğinize odaklanacaktır. Çünkü zihnin negatif düşünme eğiliminde. Peki siz zihniniz acaba nasıl düşünüyor? Pozitif ve negatif düşünce yapınızı bir test etmeye var mısınız? Şimdi size bir resim göstereceğim. Ama çok hızlı bir şekilde resimde ne gördüğünüzü söylemenizi istiyorum. Hızlı karar vermeniz burada çok önemli. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, şu anda ne görüyorsunuz? Eğer yaşlı bir kadın görüyorsanız dikkat ettiğinizde orada genç bir kadın da olduğunu göreceksiniz. Daha önce bu testi yapanlar için de söylüyorum. İlk önce gördüğünüz ne oldu? Yaşlı kadın mı oldu yoksa genç kadın mı oldu? Bu bizim için önemli. Evet, ikinci test ise şu. Lütfen şimdi size bir resim göstereceğim. Bana resimde ne olduğunu söylemenizi istiyorum. Evet, bu resimde ne var arkadaşlarım? Fikrinizi bir alayım. Resimde ne gördünüz? Eğer ki siyah bir nokta gördüm dediyseniz siyah noktanın çevresindeki beyaz alanı da ifade ettiniz mi? Genelde negatiflikleri görüyoruz ama pozitif olanları silmeye yönelik bir alışkanlığımız var. Lütfen testlerde hangisini gördüysen aşağıda yorumlarda bundan bahsedebilirsin. Çünkü gerçekten yorumlarını merak ediyorum. Sana bir soru soracağım. Sana pozitif düşündüğün, olumlu kelimeler söylediğin için, her olumlu söylediğin, her pozitif söylediğin kelime için bir altın verecek olsaydım ben, Ve kendi kendine söylediğin her negatif söz için, negatif cümleler için bir altın alacak olsaydım, zenginleşir miydiniz, yoksullaşır mıydınız? Böyle deyince pozitif ve negatif düşünenler çok çok daha kolay hemen elenmeye başlıyor arkadaşlar. Yoksullaşırdım diyenler kimler? Zenginleşirdim diyenler kimler? Eğer bu testlerde genellikle negatifi gördüyseniz ve eğer de bu sorunun cevabında diyorsanız ki ben yoksullaşırdım, o zaman negatif düşünce doğamızla birlikte negatif düşünce alışkanlığınız da var diyebilirim. Zihnimizin bu negatif getirdiği doğuştan yapısını pozitif zihin yapısıyla değiştirebilir ve güçlendirebiliriz. Olaylar karşısında daha soğukkanlı ve pozitif cevaplar verebiliriz. Çünkü olumlu düşündüğünüz anda aslında mutluluğunuzun için gerekli olan serotoninin kimyasını da aslında arttırıyorsunuz. Ve zihninizde serotonin arttığı zaman daha akılcı, daha pozitif ve zekice kararlar veriyorsunuz. Peki nasıl daha pozitif ve olumlu düşünebiliriz? Şimdi bununla ilgili size altı tane kural söyleyeceğim. Birinci kural şu. İç sabotajcılarınızı keşfedin. Herkesin içinde bir sabotajcı var. Sen yapamazsın, edemezsin. Mesela benim şahsen kendi içimde olan sabotajcı, kitap yazmak istiyorum. Hızlı okumayla ilgili, hafıza ile ilgili devamlı yaptığım araştırmalar ama bazen iç sabotajcı yeteri kadar zamanın yok, yazamazsın şimdi, ona ne kadar zaman ayıracaksın diye hep beni sabote etmeye çalışıyor. Bunu elemenin en güzel yolu arkadaşlarım sabotajcınızın farkında olmaktır. Peki iç sabotajcının nasıl farkında olacağız? Çok basit. Bir paket lastikle. Bu uygulamayı yapmanızı istiyorum. Her gün içerisinde negatif düşündüğünüz her an lütfen yirmi bir gün boyunca bu paket lastiğini bileğinize bağlayın. Ve bileğinize bağladığınız andan itibaren negatif düşündüğünüz her an lastiği çekin ve bırakın. Birazcık acıyacak. Ama diyeceksiniz ki beyninize bedeniniz vasıtasıyla bak negatif düşünüyorsun, farkında ol, lütfen biraz da sana acı gönderiyorum, artık negatif düşünmeyi bırak diyorsunuz. Bu inanın çok işe yarıyor. Bundan sonra yapacağınız süreç lastiği bıraktıktan sonra sadece fark etmeniz bile yetecek. Dur ve iptal demeniz içinizden, tam tersine biraz sonra söyleyeceğim düşünceleri uygulamanız pozitif zihne gelmenize de çok yardımcı olacak. İkinci kural ise zihin ve beden dengesini çözmek. Zihninizdeki düşüncelerin bedeninizin enerjisini değiştirdiğinizi, bedeninizdeki enerjinin de zihninizdeki düşünceleri değiştirdiğini farkında mısınız? Şimdi şöyle bir test yapacağız. Beni izleyen herkes şu anda benimle aynı şeyi yapsın. Başınızı öne eğin, omuzlarınızı aşağı indirin ve deyin ki içinizden ben kendimi harika hissediyorum, muhteşem hissediyorum deyin. Ve kaşlarınıza çatın arkadaşlar. İçinizden böyle hissetmediğinize dair bedensel bir titreşim alacaksınız. Fark ettiniz mi?
Omuzlar çökük, kaşlar çatık ve biraz da tip kayık olduğu zaman zihniniz olumlu düşünmek için altyapıyı oluşturamıyor. Şimdi biraz daha dik duralım, ellerimizi havaya kaldıralım, mimiklerimizde biraz daha gülelim ve diyelim ki kendimi çok kötü hissediyorum. İnanıyor musunuz hissettiğinize? Böyle bir titreşim, böyle bir onay geliyor mu bedeninizden? Bu çok önemli arkadaşlarım. Çünkü neden biliyor musunuz? Negatif bir duruşta, negatif bir pozisyondaki bir duruşta negatif düşüncenin altyapısını zihninizde oluşturursunuz. Ama pozitif bir duruşta, dik durduğunuzda, güldüğünüzde ve enerjik bir şekilde yürüdüğünüzde pozitif düşüncenin altyapısını oluşturursunuz. O yüzden yataktan kalktığınızda hafif tebessümle kalkmak, dinç bir şekilde kalkmak, dik yürümek ve omuzlarınızı yukarıda yürümek pozitif düşünce üretmek için zihninizde çok önemli bir altyapı sağlar. Zihninizdeki ve bedeninizdeki bu diyaloğu fark etmeniz gerekiyor daha pozitif ve olumlu düşünmek için. O yüzden bugünden sonra daha dik, daha tebessüm halinde yürüyelim. Peki bedenimizdeki bu duruşu değiştirdikten sonra üçüncü yapacağımız şey düşüncelerimizi değiştirmek için ise daha olumlu ve güçlü kelimeler kullanacağız arkadaşlar. Güçlü kelimelerden kastettiğim ne? Başaramam, yapamam, halledemem, gerçekleştiremem. Bu iş bana göre değil, yeteneklerimi aşıyor. İşin realite boyutu başka. Bunu gerçekten bahane üretmek için söylüyorsanız performansınızı sınırlarsınız. Yapabilirim, gerçekleştirebilirim, iyileştirebilirim, zamanla her şey daha iyi olabilir gibi güçlü kelimeler kullanmamız gerekiyor arkadaşlarım. Ve şöyle bir olgu var. Genelde klasik bir tabirdir. Mutlaka biliyorsunuzdur siz de. Bardağın yarısını mı görüyorsunuz? Bardağın dolu olan tarafını mı görüyorsunuz? Boş olan tarafını mı görüyorsunuz? Biz burada yeni bir şey söyleyelim. Bardağın dolu tarafını görüyorsan eksik tarafını, boş tarafını ihmal etmemen gerekiyor. Bardağın boş tarafını görüyorsan da dolu tarafını ihmal etmemen gerekiyor. Burada kastettiğimiz aslında zekice bir olumlu düşünceyi kastediyoruz. Zekice olumlu düşünebilme becerisi. Zekice olumlu düşünebilme becerisi bardağın boş olan tarafını görmezden gelmeden dolu olan tarafının da değerini bilerek bardağı daha ihtiyacı olan suyla doldurabilmek demek aslında. Çok güzel bir söz var bununla ilgili. Kötümser sadece tüneli görür. İyimser tünelin sonundaki ışığı görür. Gerçekçi bir iyimser ise tünelle birlikte ışığı ve yaklaşan treni görür. İşte bu boyutlarla meseleye bakmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Dördüncü olarak ise güçlü sorular sorun kendinize. Sorun odaklı ve sizi kısır döngüye sokacak, çözümleri engelleyecek sorular sormayı bırakın.
Örnek olarak mesela neden bu benim başıma geliyor? Niye bu durumları ben çekiyorum? Niye hep böyle şeyler beni buluyor? Neden burada başarısız oldum? Bu gibi sorunlar sizi sorunu kazmaya ve sorunun içinde boğulmaya iter. Ama kaynaklarım nelerdir? Nasıl bu durumların üstesinden gelirim? Nasıl bu durumları aşabilirim? Yeni fırsatlar neler olabilir? Gibi soruları sorduğunuzda çok çok daha etkili olmuş oluyorsunuz. Beşinci kural ise zihinsel canlandırma. Zihinsel canlandırma çok önemli. Zihinsel canlandırmayla ilgili düşüncelerimiz bizim duygularımızı etkiliyor. Zihinsel canlandırmayı ayrı olarak anlatacağım. Bu anlatacağım zaman haberin olabilmesi için şimdiden abone olabilirsin. Zihinsel canlandırma beynin dışarıdaki gerçekliği zihnimizde oluşturabilmek ve olumlu bir görüntü oluşturursan, örneğin yatmadan önce, yeni bir güne başlamadan önce olumlu bir zihinsel imaj oluşturursan daha pozitif bir gün yaşayacağını söyleyebilirim. Kanalımızda bununla ilgili çok güzel zihinsel olumlama meditasyonlarımız var. Mutlulukla ilgili, pozitif düşünceyle ilgili. Onları da dinleyebilirsin. Olumlamayla ilgili, meditasyonla ilgili yatmadan önce o kayıtları dinlediğinde bilinç dışını da o daha olumlu düşünmek için programlıyor durumda olacaksın. Diğer bir ilki ise arkadaşlarım altıncı olumlama kurmak. Olumlama nasıl yapılır? Çok detaylı bir konu. Olumlama kendi kendimize kurduğumuz cümleler, kendi kendimize zihnimizde kurduğumuz pozitif odaklı cümleler. Bunu nasıl kullanabiliriz? Detaylı bir şekilde olumlama nasıl yapılır ile ilgili videomu izleyebilirsin. Detaylı bir şekilde her bir detayını anlatıyor durumda oldum. Bu konularla ilgili kendi kendinin koçu olabilmekle ilgili ücretsiz bir e-kitap hazırladım. Eğer bu konuları biraz daha merak ediyorsan, henüz indirmediysen erdem taşkınsu nokta com internet sitemden ücretsiz e-kitabı da indirebilirsin. Evet değerli arkadaşlar, pozitif düşünceyle negatif düşünceyle anlattıklarım umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz daha negatif pozitif düşünceyle ilgili bakış açım genişledi, arttı diyorsan lütfen bize destek vermek için bu videoyu beğenebilirsin. Yeni videoları çekiyor durumda olacağız. Haberin olması için abonemiz olabilirsin ve lütfen kendi sonuçlarından da beni haberdar etmek için aşağı yorumlarını bırakmayı unutma. Yorumlarını bekliyorum, sorularını da bekliyorum. İstediğin soruyu sorabilirsin, konuşabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.